Adım Raşit Öztürk. iki bin altıdan beri ağaç köklerine uğraşıyorum. Baston, değnek, hayvan figürleri yapıyorum. Aydıncık'taki e, sanat atölyesinin KOP desteğiyle kurulduktan sonra buraya da bir yardım oldu. KOP desteğiyle müze şeklinde döndür-, döndürdüler. Hobi olarak yapıyordum. Ama şimdi daha da bir KOP'un desteğiyle e, sanat müzesine dönüşünce daha da bir e, emek sarf etmeye, daha güzel işler yapmaya çalışıyorum. Baston var, değnek var, hayvan figürleri var. Ondan sonra su kabakları var. Oyulmuş ağaçlardan abajur tipi kütükler var. Köke baktığımda bakıyorum acaba neye benzer diye. Yani bunun, bunun üzerine ne gibi bir işlem yaparım diye. Çeviriyorum, veriyorum, bakıyorum. İşte bir tarafını kesiyorum, bir tarafını yontuyorum derken bir şeye benzetmeye çalışıyorum. Farkındalığı oluşturduğu için, bizleri teşvik ettiği için KOP'a teşekkür ediyorum.
İsmim Müslüm Bükücü. Yozgat Sorgun Araplı kasabasında doğdum. Ben çiftçilik yapıyorum. Hayvancılık, çiftçilik. KOP İdaresi'nin Aydıncık'ta desteklediği e, bu projeyi de gittiğim yerinde gördüm. Erol Hoca'yla e, tanıştım. Orada tasarımlarına e, bakarak, ondan da bayağı bir e, çizimlerinden falan yardım alarak, onun da bilgi desteğiyle bayağı ilerledik. Kendi kurduğum hobi atölyemde bayağı işler yaptık. Gördüğünüz gibi bayağı bir çeşitlerimiz var. El becerisini bayağı da geliştirdik. Şu anda tamamen buna yöneldim. Geçimimi şu anda bu işten sağlıyorum. Bunlar tamamen komple ceviz ağacı. Hepsi törpü işi. Yani şu ürün aşağı yukarı dört günde beş günde bu hale geliyor. Bunları ben internetten şu anda Facebook sayfamdan, efendim Instagram sayfasından Türkiye'nin her tarafına yolladım. Hemen hemen yurt içi, yurt dışı isteyenlere.